Merhaba.
Dikkat dikkat! Şehrimizin eşreflerinden Kendal Şanverdi'nin bir oğlu olmuştur. Bütün halkımız davetlidir.
Ya ver hele ver ver. <clears throat> Sayın hemşerilerim, ben Kendal, Kendal Şamverdi. Oğlum oğlu oğlum. Adını da rahmetli babamın adını koydum. Mehdi koydum. Bu akşam sazlı sözlü, yemeli içmeli davet vardır. Herkesi bekliyor ha. Haydi.
Allah şu yaptığın şımarıklığı affetsin Kendal.
Sen uyumadın mı hala?
Yatacağım da bir şey unuttum. Baran çok teşekkür ederim. Dün gece benim hayatımın en zor gecesiydi. Sen olmasan ben o korkuyla nasıl atlatırdım bilmiyorum. Biliyorsun benim annem babam çok küçükken öldü. Ablam benim annem babam her şeyim oldu. Ona bir şey olsaydı ne yapardım bilmiyorum. Çok teşekkürler. İyi ki varsın.
Bu kadar sevildiğini duyan her kadın benim gibi utanır mı?
Selam.
Merhaba.
Kış geldi. Buranın etrafını kapatmak lazım. Yani aklımda da var bir şeyler. Hatta birkaç tane farklı bir şey çizdim. Hangisini beğenir istersen onu yaparız.
Evet, dediğin gibi kış geldi. Burada olmaz. Ama sen merak etme. Ben başımın çaresine bakarım.
Bu arada Kendal'ın da oğlu doğdu.
Biliyorum her yerde bağırıp duruyor. Bak yarın Adana'ya gideceğim. Hediyelik eşya satan birkaç dükkana mal götüreceğim. Orada aklıma geldi. Hatta daha önce niye aklıma gelmedi diye kendime de kızdım. İstersen sana çarşıda bir dükkan açalım. Orada satarsın istediğin şeyleri.
Sağ ol.
İstersen sana da yapmasını öğretirim. İşte o zaman elinden çıkanlara o kadar aşık olursun ki satmaya kıyamazsın. Benim depo niye dolu sanıyorsun?
Fırat, ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Gerçekten teşekkür ederim. Ama gerek yok. Şimdi hiç bunları konuşmayalım. Benim bir kafamı toparlamam gerekiyor. Görüşürüz.
Teyzemoğlu, oğlum oldu oğlum. Aslan gibi bir oğlum oldu.
Duydum duydum. Allah analı babalı büyütsün. Sonunda istediğine kavuştun Kendal, ne diyeyim?
Sağ ol, sağ ol. Akşama gelin ha, değil mi? Sazını da getir. Ne zamandan beri çalgıcılığını duymadık ha.
Çalgıcı mı lazım? Demek çalgıcı lazım ha. Ve bunun için ta ayağıma kadar geldin. Vay be Kendal. Ama ben gelemem. Yarın işlerim var. Adana'ya gideceğim. Sen kendine başka bir çalgıcı bul.
Aman be teyzemoğlu. Keyfim çok yerinde. Laf sokacım diye debelenme. Gelmezsen anam gönül koyar. Ondan diyeyim. Ha bu arada parası neyse vereyim de oğluma şöyle sedef kakmalı, oymalı bir beşik yap. Ama yeryüzünde bir tane olsun ha. Sen ustalığını göster, para sorun değil. Haydi bakalım ben kaçtım. Ya herkes nerede? Bugün bayram var, şenlik var ya. Emine, bir kahve yap bana. Yarınki hazırlıklar ne oldu?
Yapıyız oğlum. Az sabret.
Ana, ben de bugün gittim. Bulguru, pirinci, yağ doldurdum. Gittim oğlumun hayrına, fakire, fukaraya dağıttım ha.
Oğlum, sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek. Usul bu. Eğer bir iyilik yapıyorsan gizli yapacaksın ki sevaphanene yazılsın. Sen Allah'a fiyaka mı yapayım?
Ya ana, bir iyilik yaptık yine suçlu Kendal ha. Neyse, akşama gazinodayız. Yarın öğlende burada yemek ha.
Benim bir oğlum oldu ana, Mehdi. Her an babasının yanında duracak, kim ne derse desin babasını bilecek. Ben de onu yanımda gezdirirken, işte bu benim oğlum ağalar diyecek.
Bu kadar kibirli olma. Neyin ne olacağı belli olmaz. Sonradan pişman olacağın laflar söyleme. En mühimi de günaha girme. Ya azıtma oğlum. Sen ne istiyorsun şu garipten?
Ana, benim oğlum doğdu ya. Baran beni vurmaya kalkmasaydı ne olacaktı ha? Ne olacaktı? Murat çıkacak mıydı ortaya? Yok. Ben işlemediğim bir suçtan içeride olacaktım. Oğlumu da kucağıma alamayacaktım.
Ha, şimdi alabildin mi bari?
Alıcı ana. Sen soruma cevap ver. Ya olmasaydı, ha? Gözünüzde katil oluşuma mı yanayım? Oğlumun hasretine mi?
Sen yanacık bir günah bulurdun Kendal.
Yani diyeceğim o ki ana, akşama şenlik var, bayram var. Ama sadece dostlar gelecek.
Oğlum. Ha yeter. Bak yeter. Ne şenliği ne bayramı. Bir mevlüt okuturuz, bir yemek veririz, oldu bitti.
Ana, sen de geleceksin, baş köşeye oturacaksın. Beni yalnız bırakma. O senin torunun. Herkes gelecek. Vay vay vay, Rüstem ağa hoş gelmişsin ya. Var mı bir şeye ihtiyacınız? Allah razı olsun, afiyet bal olsun. Vay vay vay, kurban olsun. Olsun. Nasılsın? Ana, var mı bir şeye ihtiyacınız ha çocuklar? Ha? Vay vay vay, maşallah maşallah. Adı ne bunun ya? Muah, muah.
Kadriye Hanım neyiniz var? Çok iyi görünmüyorsunuz.
Daha neyim olsun ki kızım? Baksana, Sibel yok, Melek yok, Emine yok, Asım yok, Özlem yok. İçim gidiyor ama hiçbirine bir şey diyemedim. Yüzüm tutmadı. Ah Kendal, ah! Bu nasıl bir şenliktir? Sağ olasın kızım. Beni yalnız bırakmadın geldin.
Tıpkı benim ihtiyacım olduğunda sizin benim yanımda durduğunuz gibi.
Aman herkes kendi eğlencesinde işte.
Seni götürmediler mi?
Saçmalama be. Benim ne işim var o manyağın oğlunun eğlencesinde?
İyi. Gelip alayım seni. Konuşmamız lazım.
Daha ne söyleyeceksin? Zaten dememen gereken her şeyi dedin.
Demese miydim?
Üf, neyse aman ya. İyi söyle ne söyleyeceksin. Uykum var, uğraşamam.
Salman Bey bana öyle şeyler söyledi ki.
Ne? Ne dedi, ne zaman dedi?
Yani gelip alayım seni. Kendal'ı öldürmüyorsan bir nedeni var. Sana da akıllı ol diyorum ya. İşte bu yüzden Özlem Hanım.
İyi, gel beni al, hazırlanıyorum ben.
Çok kıymetli misafirlerim, arkadaşlarım. Oğlumun sevincini benimle paylaştığınız için beni mutlu ettiniz. Eksik olmayın. Ya haydi ya, çalın ya. Bugün Kendal'ın en mutlu günü. Haydi herkes sahneye, haydi.
Haydi herkes kalksın.
Bir uğrayıp geleceğim dedin, yoksun ortada, kaç saat oldu ya? Eğlence iyi galiba.
Aman krolar göbek atıp duruyor işte. Geliyorum birazdan.
İyi tamam, hadi oyalanma bak, çok sıkıldım.
Tamam.
Haydi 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 haydi. Biraz daha bastır bastır. Haydi oğlum gel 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 gel.
Maşallah Kadriye Hanım, torunlar çoğaldıkça çoğalıyor.
Allah onları başımızdan eksik etmesin. Sağ olun, eksik olmayın.
Anne, bu kadar yeter artık ha. Ben gideyim.
Ben seni bırakayım o zaman.
Bu akşam Oğuz abilerde kalabilir miyim? Yarın oradan Deniz'le beraber dershaneye geçeriz.
Siz de izin verirseniz kalabilir tabii ki. Deniz için de iyi olur. O da sevinir.
Tamam o zaman.
Görüşürüz.
Bana bak. Sen de kendine otel ara.
Tamam tamam. Görüşürüz.
Kesin yani.
Kesin hocam. İsteğiniz üzere 3 kez kontrol ettik.
Asım sen çekil.
Ya! Asım!
Konuş lan. Soyumu sürdüreceğim oğlum oldu be.
Annem, beni affet. Seni seviyorum.
Nasılsın? Var mı bir ihtiyaç?
Tebrik ediyorum Kendal ağa.
Allah razı olsun.
Oğlum doğdu hayırlısıyla.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Şu telaşını atlat da artık benim şu teklifi bir konuşalım seninle. Kaçtır geçiştiriyorsun.
Tamam ya, tamam konuşuruz. Haydi afiyet şeker olsun.
Rüzgar'cığım hadi biz de dans edelim biraz ha. Abisi. Rüzgar'a dans edelim diyorum ama kandıramıyorum bir türlü.
Yok ya, benim kardeşim anasını üzmez. Değil mi? Sen yanlış anlamışsındır.
Bilmem ki.
Hadi gel beraber dans edelim.
Değil mi? Sen yanlış anlıyorsun.
Kör olasın kaynana, kapıda hanekim olur. Kör olasın kaynana, kapıda hanekim olur. Aman başım, nanay, ağrıdı dişim, nanay, çok.